Arkadaşlar insanda üremeyle karşınızdayız. Ee, insanda üremede erkekte üreme sistemini anlatacağız bugün. Erkekte üreme sisteminde ilk etapta skrotum keselerinden bahsetmek istiyoruz. Skrotum keseleri vücudun dışına doğru sarkıtılmış keselerdir. Ee, skrotum keseleri yaklaşık otuz dört santigrat derecelik bir ortam oluşturur. Bu otuz dört derecelik santi, otuz dört santigrat derecelik ortam sayesinde spermler olgunlaşması adına, spermlerin ilk oluşması adına en güzel sıcaklıktır. Eğer bu skrotum keselerinin içindeki testisler, asıl üreme organı testislerdir. Skrotum kesesi içine gelmez, bu bir kısırlık sebebi olabilir. İlk önce vücut boşluğu içinde bulunan testisler doğumdan hemen sonra skrotum kesesi içine geçer ve burada otuz dört santigrat derecelik ortama kavuşmuş olur. Bu sayede ergenlik döneminde bu sıcaklık derecesinde çok rahat bir şekilde oluşmaya başlayabilirler. Peki testisler e, spermlerin ilk oluşmaya başladığı yer testislerin içinde özellikle seminifer tüpçükleri. E, sperm ana hücresi spermatit haline burada geliyor. Yani seminifer tüpçüklerinde. E, sekiz ila on gün sürüyor bu işlem. Şöyle bir hücre düşünün. Ortasında bir çekirdek var. Ama e, dikkat ederseniz kuyruğu yok. Akrozomu yok. Sadece bir hücre ve çekirdeği var. Bunun gerçekleştiği yer seminifer tüpçükleri. E, bu olay ne oluşturuyor burada? Sadece spermatit oluşuyor. Peki bu spermatitler seminifer tüpçükleri üstündeki yastıkçıklara gidiyor. Bu yastıkçıkların ismi epididimis. Epididimis de üç ila beş gün duruyor. üç ila beş günde akrozom ve kuyruk takılıyor. O zaman spermatitlerin sperme dönüştüğü yerin adı e, epididimislerdir. Epididimiste sperm oluştu. Bir kanalla taşınıyor. E, hem bu yönden hem bu yönden taşınıyor. Bu kanalın adı vas deferens. Memelilerde de vas deferens var demiştik. Vas deferens kanalına taşınıyor. Yalnız bu kanalda rahat bir şekilde, akıcı bir şekilde taşınabilmesi için bir sıvıya ihtiyaç var. Semen denilen sıvı seminal bezlerden üretiliyor. Seminal bezlerin üretmiş olduğu salgı bu kanalın içini dolduruyor vas deferensi. Spermler hem bu salgı içinde yüzüyorlar hem bu salgıdan besleniyorlar. O zaman spermlerin beslenebilmesi ve hareket etmesi için gerekli olan salgıya semen salgısı diyoruz. Semen salgısını üreten beze de seminal bez diyoruz. Peki burada ilerledikten sonra bir bölmede kırk iki güne kadar depolanabiliyorlar. E, durabiliyorlar ölmeden. Bu bölmenin adı ampula. E, bu süreç içinde dışarı atılıyorlar. Spermlerin dışarı atıldığı yerin ismi üretra. Üretra aynı zamanda mesane, yani idrar kesesine de bağlı. İdrar kesesinden idrar da atılabilir. Aynı zamanda vaz deferensten gelen sperm de atılabilir. Bunların ikisi aynı anda atılmıyor. Bunların birbirine karışmasını engelleyen bir bez var. O bezin ismi prostat. Prostat E, sperm geldiği zaman idrar gelmesini kesinlikle engelliyor. Tabii prostat kanseri olma durumlarında bunların birlikte atılımı söz konusu olabilir. Prostat kanserinin tedavi edilmesi lazım. O zaman şöyle bir daha söylersek, vücudun dışına doğru sarkıtılmış skrotum keseleri var. otuz dört santigrat derecelik ortam oluşturuyor. İçinde e, üreme organı, erkek üreme organı testisler var. Çiftleşme organıyla karıştırmamak lazım. Bu bir üreme organı. E, gametlerin oluştuğu yer üreme organıdır. Gametlerin dişiye aktarıldığı organ çiftleşme organıdır. Üreme organındaki bir e, kalıtsal değişim, üreme organındaki bir mutasyon kalıtsal olma ihtimali çok yüksektir. Ama çiftleşme organındaki e, bir problem, bir mutasyon mutasyonik değildir. Yani sonraki nesle aktarılmak zorunda değildir. Peki bu testisler içinde spermatitin üretildiği, yani kamçısız, akrozomsuz hücrelerin üretildiği yerin ismine seminifer tüpçükleri. E, F S H, folikül uyarıcı hormonla burada sekiz ila on günde spermatitler üretilir. Üretilen spermatitler epididimise aktarılır. Epididimiste L H, lüteinleştirici hormonla hipofizden salgılanıyor bu hormonda, aynı F S H gibi. Ee, burada spermlere akrozom ve kuyruk takılıyor epididimiste. Daha sonra bir kanalla taşınıyor. O kanalın ismi vas deferens kanalı. O kanalın içi bir sıvıyla dolu. O sıvının ismi semen sıvısı. Bu semen sıvısını salgılayan ve üreten bezin adı seminal bez. Bu semen sıvısı içinde hem yüzüyor hem de besleniyor. Peki spermlerin depolanabildiği bir alan var. Adı ampula. kırk iki güne kadar spermler burada depolanabiliyor. Spermlerin dışarı atıldığı kanalın ismi üretra. Peki e, bu üretranın e, atılmadan önce bir prostat beziyle sarılı durumda. Bu prostat bezi idrar ve spermin birbirine karışmasını engelliyor. Peki skrotum kesesi bir kez daha tekrar edelim. Spermatogenezin, sperm oluşumunun gerçekleşmesi için otuz dört santigrat derecelik bir ortam oluşturuyor. Seminifer tüpçükleri sperm ana hücresinden spermatit oluşturuyor. Yani kuyruksuz ve bir hücre oluşturuyor. Epididimis spermatitlerin sperme dönüşmesini sağlıyor. Bunlar kuyruk takılmış oluyor. Artı akrozom takılıyor. Bu üç ila beş gün sürüyor. L H'ın etkisiyle oluşuyor. Vas deferens sperm taşıyor. E, seminal bez spermin yüzebileceği ve beslenebileceği semen salgısı. Semen salgısı. Peki prostat sperm idrar trafiğini, çıkışını koordine ediyor. Hormonlara bakalım bir kez daha. Erkekte üremenin kontrolü tabii ki hipotalamusa bağlı. Hipotalamus releasing faktörle, uyarıcı faktörle hipofizi uyarıyor. Hipofizde F S H salgılıyor. F S H de erkek üreme organı olan testisleri uyarıyor. Testisler uyarılınca sperm ana hücrelerinden spermatit oluşuyor.
Bu olayın gerçekleştiği yer seminifer tüpçükleri, etkili olan hormon. Peki hipofiz L H da testisleri uyarırsa spermatitler sperme dönüşümü sağlanıyor. Bu epididimiste oluyor üç ila beş günde. Aynı zamanda testislerdeki leyding hücreleri uyarılıyor. Leyding hücreleri uyarılınca testesteron yani androjen üretililiyor. Bu testesteron gidip F S H'ı baskılar. Bunu e, F S H'ı baskılama işlemini yapmasaydı sürekli sperm oluşurdu. Bu da e, üreme sistemini çok zorlardı, yorardı. E, sperm üretiminde bir dengenin sağlanabilmesi için testesteronun gidip F S H'a sperm oluşumunu başlatan hormonu baskılaması lazım. Bu olay bir feedback. <clears throat> Aynı zamanda testesteron sekonder erkek karakterlerinin oluşmasını sağlıyor. Sakal, bıyık, ses kalınlığı gibi. Bu gibi karakterler testosterona bağlı. Dişilerde testesteron az miktarda böbrek üstü bezinden salgılanabilir. Ee, erkekte de östrojen ve progesteron az miktarda böbrek üstünden salgılanabiliyor. O da damarların yapısının korunması adına, diğer fizyolojik işlevlerin gerçekleşmesi adına dişide az miktarda testesteron olumlu etki yapıyor. Peki insanda dişide üreme sistemi. İnsanda dişide üreme sistemi deyince aklımıza yumurtalık ovaryum geliyor. Çünkü dişideki üreme organı yumurtalık ovaryumdur. Bu karın boşluğu içinde bulunur. Bunun skrotum keselerine ihtiyacı yok. Çünkü vücut sıcaklığında yumurtalar gelişebiliyor. otuz altı buçuk santigrat derecede yumurta gelişebiliyor. Peki bu e, kesenin içinde bir sürü foliküller var. Bu foliküller ta anne karnındayken oluştu. Kız bebek, kız fetüs annesinin karnındayken bu yumurtalıklar oluştu. E, ve korundu. Ergenlik dönemi gelinceye kadar. Ergenlik döneminde bir sağ tarafta bir yumurta olgunlaşıp fallop tüpüne atılıyor. Bir sol tarafta olgunlaşıp fallop tüpüne atılıyor. E, ama bu yumurtalar, yumurta ana hücreleri mitozla kendilerini çoğaltamıyorlar. Erkekte sperm ana hücreleri mitozla sürekli kendini çoğaltabilir. yüz yaşındaki bir erkeğin e, sperm oluşturabilme kapasitesi vardır. Ama bayan, yüz yaşındaki bir bayan yumurta oluşturması beklenmez. Çünkü onlar da yumurta sınırlı, mitoz geçiremiyor. Ta anne karnındayken mayoz bölünmenin bir başlangıcını gerçekleştiriyor, duruyor. Birinci dereceden oosit olarak bunlar bekliyorlar. Ta ki ergenlik döneminde. Ergenlik dönemiyle beraber her ay bir tane e, ya sağdan ya soldan atılmış oluyor. O zaman dişide yumurtalık ovaryum içindeki sınırlı sayıda yumurtadan bir tanesi olgunlaştırıldı. Bu olgunlaşma işlemi on dört gün sürüyor ve bu olayın adı folikül evresi. Bu on dört günlük dönemde F S H denilen hormon etkili. Bu F S H'ın etkisiyle yumurta olgunlaştı. Bir gün içinde L H'ın etkisiyle, ki bu olayın adı yumurtlama, ovülasyon, folikül kesesi açıldı. İçindeki yumurta kirpikli huniden fallop tüpüne atıldı. Peki yumurta atıldıktan sonra Buradaki boşluğa sarı bir madde birikti. Bu sarı madde manasına gelen korpus luteum evresi başladı. Yumurtanın fallop tüpünde ilerlediği ve yumurtalıkta sarı cismin olduğu evreye korpus luteum sarı cisim evresi deniyor. Bu korpus luteum sarı cisim evresinde döllenme olursa olur. Spermler e, yumurtayı fallop tüpünde yakalar ki bu aşamanın adı korpus luteum'dur. Döllenme fallop tüpünde olur ve korpus luteum sarı cisim evresine gerçekleşir. Döllendikten sonra belli bir kıvama gelen e, embriyo rahim duvarına tutulması lazım. Onun için rahim duvarının kılcal kan damarı bakımından zenginleştirilmesi lazım. E, endometrium tabakası, şu içerideki tabakanın kılcal kan damarı bakımından zenginleşmesi lazım. Bunu sağlayan hormonlar da östrojen ve progesteron. Bu östrojen ve progesteron ilk önce folikül kesesinden salgılanıyor. bir ila on dördüncü günde folikül evresinde. Peki daha sonra folikül evresinde folikül atıldıktan sonra geriye kalan korpus luteum evresinden de progesteron ve östrojen salgılanıyor. Daha sonra da e, embriyo rahim uterusa tutunduktan sonra progesteron ve uterusu sekizinci haftada oluşturan plasenta oluşturuyor. Peki e, dişideki arkadaşlar sisteme baktığımız zaman şöyle bir kez hızlı girdik. Bir kez daha bir tekrar edecek olursak dişide üreme organı adı yumurtalık, ovaryum, yumurta gelişti, olgunlaştı. Kirpikli huniden fallop tüpüne atıldı. Döllenme olacaksa fallop tüpünde alınıyor, oluyor. Döllenen e, yumurta belli bir kıvama ulaşınca embriyo rahime uterusa tutundu. Burada gelişti. Döllenmeden itibaren veya yumurta oluşumundan itibaren dokuz ay on gün içinde gelişen yavru, gelişen birey doğum kanalından dışarı atıldı. Eğer doğum gerçekleşmeyecekse yumurta parçalanır. Parçalanan yapı rahim uterus duvarında kanamalarla yine aynı kanaldan dışarı atılır. Peki burada baya bir genelleme yaptık. Bunu biraz daha ayrıntıya taşıyacak olursak, bir ayrıntıya girerek biraz daha anlatacak olursak şöyle anlatmamız lazım. bir ila on dördüncü güne biz folikül evresi diyoruz. Peki folikül evresi nerede gerçekleşir? Folikül evresi yumurtalık ovaryum içinde gerçekleşiyor. bir ila on dördüncü gün evre. Peki bu folikül evresinde hangi hormon etkilidir? Bu evrede hipofiz bezinden salgılanan, hipofiz bezinden salgılanan F S H hormonu etkilidir. O zaman folikül kesesinde folikülü olgunlaştıran hormon nedir derse soru F S H diyeceğiz. Peki tam on dördüncü gün artık folikül kesesi içindeki folikül yumurta olgunlaştı ve Kirpikli huniden fallop tüpüne atılacak. O bir gün içinde oluyor. on dördüncü günde oluyor. on dördüncü günde artan hormon ismine L H. L H on dördüncü günde maksimum oluyor. Bu bir çıkmış soru. Yine çıkabilir. Ovülasyonu sağlayan, yani yumurtlamayı sağlayan hormonun ismi nedir? L H hormonudur ve on dördüncü günde artar. Yumurtlama olduktan sonra miktarı, e, düşüyor tabii ki. O zaman yumurtlama nerede oluyor? on dördüncü günde folikül kesesi açılıyor. İçindeki yumurta kirpikli huniden fallop tüpüne geçiyor. Peki yumurtlama olduktan sonraki başlayan devrenin adı korpus luteum. Korpus luteum şu manaya geliyor. Yani yumurta atıldıktan sonra buranın içi sarı bir maddeyle doluyor. Bu sarı madde, sarı maddeden dolayı buraya artık korpus luteum diyoruz. Ama aynı zamanda korpus luteum evresinde yumurta ilerliyor. Yumurta ilerlediği, fallop tüpünde yumurtanın ilerlediği ve yumurtalıkta, ovaryumda sarı bir cismin, sarı bir doku sıvısının oluştuğu evreye biz korpus luteum evresi diyeceğiz. Peki korpus luteum evresinde döllenme varsa var. F S H azaldı, L S H azaldı. Bu evrede özellikle folikül kesesinden, ilk önce buranın adı folikül kesesiydi. Daha sonra korpus luteum oldu. Folikülken çok miktarda östrojen, az miktarda progesteron salgılandı. İşte bakın folikül evresindeyken çok miktarda östrojen, az miktarda ne salgılandı? Progesteron salgılandı. Bunlar rahimin iç duvarındaki kılcal kan damarları, e, uyardılar. Rahim duvarındaki kılcal kan damarları arttırdılar. Peki folikül evresi geçti. Adı korpus luteum oldu. Folikül evresi geçip adı korpus luteum olduktan sonra da çok miktarda progesteron, az miktarda östrojen salgılandı. İşte çok miktarda progesteron, az miktarda östrojen salgılandı. Özellikle progesteron düşüğü engeller. Ee, östrojen de F S H'ı baskılar. Özellikle F S H, e, bakın östrojenin artmasıyla azalmaya başladı. E, erkekte F S H'ı baskılayan, yeni sperm oluşumunu engelleyen testesterondu. Dişide ise F S H'ı baskılayan östrojendir. O zaman östrojenle F S H arası, F S H arasında bir feedback mekanizması vardır dişide. Erkekte de testesteronla F S H arasında bir feedback mekanizması vardır. Özellikle dişilere özel bir hormon var. Hipofizden salgılanıyor hormonda. Hipofizden salgılanan, e, bu hormonun adı L T H. L T H menstruasyonda biraz artmaya başladı. Menstruasyon evresinde. Eğer döllenme olursa miktarı hızlıca artıyor. Annelik duygusunun, e, gelişmesi, süt bezlerinin gelişmesi L T H'a, diğer adı prolaktine bağlı. Bu dişiye özel bir hormondur. Östrojen ve progesteron erkeklerde az miktarda böbrek üstü bezinden salgılanabilir. Erkekte F S H da vardır. Sperm oluşumunu başlatır. Erkekte L H da vardır. Testes E, teron hormonu tetikler salgılanmasını, sperm oluşumunu tamamlatır. Ama L T H erkekte hiçbir şekilde yok. Bu prolaktin sadece dişiye özel, süt bezlerinin gelişmesine yardımcı oluyor. Annelik duygusunun artmasına yardımcı oluyor. Şeyde miktarı belli bir oranda artıyor. E, menstürasyon döngüsü içinde. Peki bu döngüye neden menstürasyon döngüsü demişiz? Menstürasyon döngüsüne ismini verilen menstürasyon evresi. Eğer döllenme olmazsa o zaman eski yumurta, e, yıkılıp dışarı atılacak. Döllenme olmazsa eski yumurtanın dışarı atıldığı beş günlük devreye biz menstürasyon evresi diyoruz. Peki bu evrede, e, östrojen ve progesteron hızlıca azalıyor. İşte östrojen ve progesteron çok az. Östrojen bu sefer F S H'ı baskılayamadığı için menstürasyon evresi gerçekleşirken yeni bir yumurta oluşumu başlar. Onun için bu bir ila beş günü buraya çizmek yerine buraya çizmeyi tercih ettik. Niye? Yeni yumurta oluşurken eskisi yıkılıyor. Eskisi yıkılmasının sebebi ne? Östrojen ve progesteron az. Peki östrojen ve progesteron niye az? Çünkü korpus luteum kapandı. Peki bu grafiklerle de bir yorum elde ettik. Şimdi bunları bir ayrıntılı bir, bir kez daha açalım. En baştan alıyoruz arkadaşlar. Folikül evresi bir ila on dört gün sürüyor. Hipotalamustan releasing faktörle hipofiz uyarılıyor. Hipofiz F S H'la ovaryum uyarıyor. Dişi üreme organı. Ovaryum folikül kesesi içindeki folikülü geliştiriyor. Peki şu arkadaşlar ovaryumdu. Folikül kesesi içinde folikül gelişti. Çok miktarda östrojen, az miktarda progesteron sağladı. Peki östrojenin görevi feedback'te gidip F S H'ı ne yapıyor? Baskılıyor. Yeni bir yumurta oluşması engelleniyor. Eğer bu arada yeni bir yumurta oluşursa iki yüz, üç yüz, dört yüz, beş yüz olabilir. O zaman östrojenin devreye genç, geç girmesi de iki yüz, üç yüzlüğün bir sebebi olabilir. Östrojen, e, F S H'ı baskıladı. E, östrojenle progesteron birlikte rahim kılcal kan damarlarını arttırdı. Sekonder dişi karakterlerini oluşturdu. Sesin ince olması, sakal bıyığın engellenmesi, dişisel sekonder karakterlerin oluşması östrojen ve progesterona bağlı. Ama folikül evresi yani ilk evremizde daha çok östrojen, az miktarda progesteron var. E, grafiğe bakarsak daha çok, e, östrojen, az miktarda progesteron var. Östrojen artması burada daha fazla. O da F S H'ı baskılamak için. Peki ikinci evremiz ovülasyondu, on dördüncü gün. Burada arkadaşlar bir folikül kesesi var. Folikül kesesinin içinde, e, folikül kesesi içinde yumurta var. Folikül kesesi açıldı ve içindeki yumurta kirpikli huniden, e, fallop tüpüne geçti. Hangi hormonun etkisiyle? L H'ın etkisi. O zaman bu dönemde L H aşırı derecede artacak. İşte bakın L H on dördüncü günde müthiş derecede arttı.
Neden? Yumurtlama evresi on dördüncü günde L H çok fazla miktarda artıyor. Folikül kesesinin açılıp içindeki yumurtanın fallop tüpüne atılması. Bu evrenin adı ovülasyondu. İşte biz ovülasyonu anlatıyoruz. Ovülasyon evresinde hipotalamus releasing faktörle hipofiz uyardı. Hipofiz L H salgıladı. Ovaryumda folikül kesesi yırtıldı, yani açıldı. Fallop tüpüne atıldı. İşte bakın buradaki yumurta fallop tüpüne atıldı kirpikli huniden. Artık yumurta burada ne yapıyor? İlerliyor. Peki üçüncü evre korpus luteum, sarı cisim on dört ila yirmi sekiz gün arasında sürüyor. Şurası kocaman yumurtalık. Yumurtalığın içinde fallopu, yumurtalığın içinde, e, yumurta kalmadı. Çünkü yumurta fallop tüpüne atıldı. Peki bu yapının ismi ne? Bu yapının ismi folikül kesesiydi. Yumurta çıkınca bir çukur oluştu. Bu çukura da doku sıvısı birikti. Doku sıvısı sarı gözüktüğü için sarı cisim oluştu. Bu sarı cisim manasına gelen korpus luteum ismini buradan alıyor. Peki yumurta nerede ilerliyor? Yumurta şu anda fallop tüpünde ilerliyor. Peki bu sarı cisimden az miktarda östrojen, çok miktarda progesteron salgılandı. Progesteron özellikle döllenmeyi kolaylaştırır, düşüğü engeller, embriyonun uterusa tutunmasını kolaylaştırır. O zaman e, döllenme olacaksa bunu çok sormuşlar. Hangi evrede olur? Korpus luteum'da olur. Ovülasyonda döllenme olmaz. Folikül evresinde döllenme olmaz. Nerede olur? Korpus luteum on dört ila yirmi sekiz günlük evre arasında olur. Peki korpus luteum'da az östrojen, çok progesteron. Progesteron neyi engelliyor? Düşüğü engelliyor. Çok önemli. Peki bu östrojen ve progesteron aynı zamanda rahimdeki kılcal kan damarları arttırdı mı? Tabii ki arttırdı. Peki dört menstürasyon yirmi sekiz gün bitti bu arada. Artı beş gün çalışıyoruz. Peki bu beş günde ne oluyor? Döllenme olmamak şartıyla korpus luteum küçülür ve kapanır. O sarı cismin bulunduğu yer şurası kapanıyor. Oradan östrojen ve progesteron salgılanıyordu. Orası kapanırsa, korpus luteum küçülür ve kapanırsa östrojen de azalır, progesteron da azalır. Peki östrojen azalırsa F S H'ı baskılayamaz. F S H yeniden artar ve yeni bir folikül evresi başlar. Peki progesteron azaldığı için yumurta korunamaz. Yumurta parçalan-, parçalanarak rahimdeki, uterustaki kanamalarıyla dışarı atılır. Bu olayın adı menstürasyon olayı. E, menstürasyon aslında bir evre, beş gün sürüyor. Ama bu yirmi sekiz günlük evreye de o küçük evre ismini vermiş. Menstürasyon evresi diye bir evre olmuş. E, beş gün sürüyor. En önemli sebebi korpus luteumun küçülüp kapanması, östrojen ve progesteronun azalmasıdır. Peki e, döllenme olursa korpus luteum korunur. Döllenme olduğu zaman özellikle L T H da korpus luteumun korunmasına yardımcı oluyor. Progesteron ve östrojen plasenta oluşuncaya kadar korpus luteumdan salgılanır.
Peki plasenta oluşunca östrojen ve progesteron salgılamaya başlar. O zaman östrojen ve progesteron üç yerden salgılanır. Bunu bileceğiz. Bunlardan bir tanesi folikül kesesi. Bir diğeri korpus luteum, bir diğeri plasenta. üç noktayı bileceğiz. Östrojen ve progesteron ilk önce folikül kesesinden, folikül evresinden, daha sonra korpus luteum'dan, korpus luteum e, evresinde artı plasenta oluşuncaya kadar. Plasenta oluştuktan sonra korpus luteum artık kapanabilir çünkü plasenta östrojen ve progesteron salgılıyor. Peki progesteron ne yapıyor? Düşüğü engelliyor. E, göbek bağı ve plasenta sekizinci hafta civarında oluşur. Gebeliği sonlandıran, bu sonlandıran derken doğum hormonu manasında. Doğum hormonu nedir diye bir soru sorarlarsa, e, doğum anında çarpı elli olan, doğum anında e, miktarı kanda aşırı derecede artan, hipotalamustan e, salgılanan bir hormon var. Bu hipotalamustan salgılanıp hipofizin arka lobundan kana veriliyor. Bu hormonun ismi oksitosin. Oksitosin hormonu sadece dişiye özel, dişilere özel. Aynı L T H gibi. L T H prolaktin de dişiye özeldi. Ee, oksitosin de dişiye özel. Ve üretildiği yer hipotalamus, e, salgılanıp kana verildiği yer hipofizin arka lobu. Sütün meme ucuna gelmesini sağlıyor. Artı rahim kaslarını uyarıyor. Rahim kaslarının kasılıp gevşemesini sağlıyor. Doğum anında çarpı elli olur. Rahim kaslarının kasılıp gevşemesi. O zaman döllenme olursa progesteron ve östrojen plasentadan salgılanıyor. Yani daha öncesinde korpus luteum'dan, en önce de folikül kesesinden salgılanıyor. Ve bunlar e, düşüğü engelliyorlar. Peki plasentaya bakarsak e, annedeki oksijen ve besin artı immünoglobulin G atar damarla göbek bağındaki plasental boşluğa geliyor. O zaman annenin kanı ile fetüsün kanı hiçbir zaman birbirine karışmaz. E, çünkü arada göbek bağı var ve göbek bağının içindeki plasental boşluk var. Plasental boşluk doku sıvısı görevini görüyor. Annedeki oksijen, besin ve immünoglobulin E bu boşluğa veriliyor. Bu boşluktan e, fetüs bunları toplar damarlarla alıyor. Bunu toplar damarla aldıktan sonra oksijen ve besini kullanmış oluyor. Peki e, fetüsün oluşturmuş olduğu artık maddeler atar damarla plasental boşluğa veriliyor. Bu açıdan bakarsak fetüs akciğere benziyor. Çünkü akciğer toplar damarı temiz kan taşırdı. İşte bakın oksijeni bol. Akciğer atar damarı ise kirli kan taşırdı. İşte bakın atar damar, fetüsün atar damarı ve kirli kan taşıyor. Akciğere benzetmemiz lazım. Karbondioksit ve N H üç gibi artıklar plasental boşluğa verilir. Plasental boşluktan e, anneye geçer. O zaman gebenin G'si çocuğu koruyan tek bir antikor geçiyor. Tek plasentadan geçebilen tek antikor immünoglobulin G. Sütle geçebilen immünoglobulin A'ydı. Ama plasenta ile geçebilen, gebelik döneminde geçen immünoglobulin G. Arkadaşlar bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Ee, insanda üreme kısmı bitti. Ee, bundan sonra gelişmeyi anlatacağız.